Soraka geldi yine. Zed geldi. Allah sabır versin bize ya. Zed'imiz iyiydi de Soraka'mız. Soraka da iyiydi aslında da niye 11 kere öldü ki? Çocuk bizi bayağı kurtardı da 11 kere ölmesi biraz sıkıntı. Rumble'ım açık mı? Aha açık. Şimdi yaktım çıranızı. Bir mangal yapalım ya. Gece mangalı. Çok da yardım etmesinler de. Ha, invade geliyor bunlar. W başladık. Bir W'miz. Sıkıntı. Ben buraya yardım edemeyebilirim W ile. Bilemedim. Gel lan buraya eşşoğlu eşek. Bana vuracağım. Korkma. Zınk. Ha. Kha'Zix çıktı değil mi? Smite attı ama. Benim de atmam. Olup gelir mi acaba ya? Yumruk ense köküne doğru vurdum Sezer ya çocuğun. Beyin travması geçiriyor olabilir. Skorlar bende kalmadı. Güzel. Bana kalmasın ya. Takıma kalsın. Bunu sabah alırız. 6.30'da alırız bunu. Sabahın ilk ışıklarında almış olurum bunu biraz. Kaç vuruyor Char? 50 vuruyor. Güzel. Alırız biraz. Hadi bakalım. Kader bizi buraya getirdi. Let's go. Kaderimize şey yapacağız şimdi. Tamam, bunu keselim. Bu da kâr. Okey. Ölmedik en azından. Bunu alalım bari. Benim map'te çok alacak bir şeyim kalmadı ya. Buraya da giremiyorum. Nautilus kayıp çünkü. Bari Zed falan yardım etsin. Şunu alalım abi. Alacak camp'im yok. Düzgün. Bunu alalım bari. Şurada Kha'Zix var galiba. Orayı baitliyor gibi geldi bana ama. Helal lan sana Faker. Aferin sana. Güzel. Wow.
Burayı kaybetmemeleri lazım arkadaşlar ya. Zaten iki skorla başladı Ezreal. Bir de ben bir tane daha gank attım. O gank'i attığım için top side'ımı kaybettim. Buraya kaybetme lüksleri yok açıkçası ya. Burada ölmemeleri lazım hiçbir şekilde. Buraya mı geliyorlar? Evet.
Ally has been slain. You have slain
İyi öldüler. Bizim Blue'yu almış yine ya çocuk.
Shut down. An ally has been slain.
Niye atmadı lan E'sini çocuk? Aa, kesermişim aslında. İyi öldü. Okey. Hayır ya, ölmeyeyim abi, lütfen ölmeyeyim. Ultim gelecek aslında da karşı Tristana'yı görmüyoruz. Flash hook mu atacak? Aha. Güzel, bu da. Tristana'yı belki baitlerim şuradan. Ölme kanka istersen. What?
Enemy has been slain.
Kha'Zix nerede acaba ya? Tamam, ejderi almayalım. Kha'Zix gelmiş olabilir. Aa. What? Kuduruk. Ne yapıyorsun kuduruk? Steven. Ezik kuduruk. Şu kuduruğu kessenize, flash falan yok bunun. Yat aşağı ezik. Ama mid ölmesin ya. Helal lan sana. Şuna gel buraya. Şuna girseydin kanka, ben onu kestim. Kha'Zix'e vurmadım. Niye vurmadım bilmiyorum. Ha, öldük. Kha'Zix gelirse direkt Kha'Zix'i kesebiliriz. Biliyor biliyor. Gördü beni. Tam minyon ucundan gözüktüm sanırım. Ama yine de denemek isteyebilir çocuk. Tamam. Gayet de basit. Beklediğimden basit oldu. Güzel. Devam. Şu Zed'in arkasına gideyim. Zed'i isteyecekler şimdi. Herhalde da. Anla ki Kentucky.
Enemy has been slain.
Burada Kha'Zix. Daha mı istiyor? Buraya girmiş olabilir Kha'Zix.
An ally has been slain.
Şey yok, stopwatch'um yok.
You have been slain. An enemy has been slain.
Bunu bırakacaklar galiba. Bu arada bizim set de kötü durumda değil ha. O da güçlü. Abur aha.
Your team has destroyed a turret.
Ay değmedi değil mi? Değmiş, tamam.
Enemy has been slain.
Aha. Tut ensesinden. Aa trole bak. Aa bu bizim Sena'dan da troll. Çocuk. Motoru soğuttu. Aa çok troll bu çocuk.
You have slain.
Tamam, LeBlanc'ı da reportlayacağız şimdi. Trollüyor çocuk.
An enemy has been slain.
Aha.
An enemy has been slain.
Aha. Oo, LeBlanc bir de Delusion'da arkadaşlar. Bir de Delusion'luk var bu çocukta.
Killing spree. An enemy has been slain. Shut down. Your team has destroyed a turret. Rampage. Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Güzel, çerez.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.